Arkadaşlar bugün bakın elektrikli motor sürüyorum. Kontak açık. Evet arkadaşlar. Bisikletim yapılana kadar elektrikli motor videosu gelecek. Bisikletim yapılınca elektrikli motor videosu gelmeyecek. Evet. Hadi o zaman konuşmadan devam. Kedicik. Evet arkadaşlar, sadece bu ara yolda sürebilirim. O yüzden, çünkü niye? Şu anda yaşım yetmiyor motor sürmeye. O yüzden bu ara yolda sürüyorum. Normal sürmeyi biliyorum da. Bir kere kaçak gitmiştim polisten ben. Alaçam'a kadar. Alaçam'a derken çarşıya kadar yani. Ben Göçmen'de oturuyorum. Bilenleriniz vardır. Alaçam'a kadar gitmiştim. Alaçam'da giderken çevirme vardı. Çevirmeden ben geri döndüm gördüm de. O görmedi ama beni. Ben o yüzden polisten dolayı motoru sadece bu ara yolda sürebiliyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi devam ediyoruz. Sallanmasın. 30'la gittim. Bakın.
Bu arada bu motor bizim değil. Bu motor bizim. Evet arkadaşlar. Bu motor bu arada kademeli. Abi 2, 3. Bunlara göre hızlı yavaş gidiyor. Bunun ne işe yaradığını bilmiyoruz. Bu korna, bu geri vites. Görünüyor mu bilmiyorum. Araba geldi. Evet arkadaşlar. Bakın videoyu böyle çektim. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu seferki çektiğim telefon videoyu farklı.